Abi yapma. İçli köfteyi Antep'te yiyeceksin. İskender'i Bursa'da yiyeceksin. Künefe Antakya.
Dayağı da burada yiyeceğim.
Arabayı boş ver oğlum, sana bir şey oldu mu?
Trakyalı baba.
Kız gibi arabanın amına koydun, ölmeden gelme, pamuğu ben tıkayacağım sana.
Ve çiçek alsana sevgiline.
Yok sağ ol.
Para istemiyorum ya, hediyem olsun. Yavşağa bak, aldı gitti ya.
Bu fön için mi beni bıraktın?
Açıklayabilirim.
Aşkım, Murat'ın morali çok bozukmuş. Biz bu akşam yemeğe çıkacağız.
Bebeğim tabii çıkın da yeni dövmemi fark etmedin ya.
Aynı kızla üç yıldır çıkıyor. O kızın kesin var yani, kesin. Anlatmayan erkek. Öyle şey mi olur? <laughs> Yok yok.
Aşkım sana da alıyorum.
İstemiyorum Bülent.
Bülent mi?
Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti.
Güvenliğiniz için lütfen sarı çizgiyi geçmeyin. Şş, kel. Sen tabii. Akıllı ol.
Aşkım ne yemek var?
Tavuklu patates var. Şaka şaka. Bam yap.
Dersteyken ben. Zil çaldığında.
Bengü Hanım, yeni şarkınızın adı ne acaba?
Sahici.
Sahici. Sahi mi satıyorsunuz?
Kapat kardeşim, kapat.
Aa, hoş geldin canım.
Yarrağı yedik.
Ne yapıyorsun?
Toz alıyor.
Abi sen hangi dine mensupsun?
Vallahi ben hepsine inanıyorum.
Saçmalama abi, olur mu öyle şey ya?
Ahirette yerimiz garanti olsun.
Okul arkadaşların yanında değil mi? Bizi biliyorlar mı? Biz seni seviyorum, çok seviyorum da bakayım. Ya yüksek sesle bir aşkım der misin?
Geçen Burcu ile PlayStation oynadık.
Ne güzel.
Ulan PlayStation oynadık, sonra tıraş olduk, sonra kahveye gittik. Kız çıldırdı.
Üstad bakar mısın? Nargile içiyorsun değil mi?
Abi ucunda ölüm var falan diyorlar, ben içmem ya.
Ben ısmarlıyorum oğlum.
Senle ölüme giderim, kivili söyle.
Ay ne oluyor? Ay ne hırsız mı var? Şefika, Şefika hırsızlık olayı var. Şefika çık.
Yine arabayı mı kaçırdın lan sen?
Evet kaçırdım. Ama sor bir neden kaçırdım. Ben de sevdim baba. Ben de.
Ne zaman arayın diyorum? Böyle ölüm kalım meselesi olursa arayın diyorum değil mi? Sen bana geldin bütün evi taşıttın ya. Nereye koydun koltuğu?
Çok yedim ya.
Şunu da yesene ya.
Bunu da ya, bu da kalacak.
Neyse yiyeyim bari.
Abimle tanışacaksın.
Ya bugün tanışmak istemiyorum.
Bugün tanışacaksın dedim. Ya hocam ya. Oo.
Hadi oğlum gol be, gol be. Allah Allah Allah. Oğlum günaha gireceğiz ya, kaldırın şunları.
O kız oradaysa ondan uzak duracaksın.
Ya hayatım uzak duruyorum zaten.
Abi ben hayvan gibi koşuyorum. Sen yürüyerek nasıl yetişiyorsun ya?
Ebru ne yapıyorsun? Melis'le misin? Hmm.
Melis kim? Melis kim? Kim güzel mi?
Şu şekeri bir kır ya.
Kırayım abim.
Aman şeker olan, yandım bekarım.
Saçlarım ipek gibi koku.
İki haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan!
Aşkım seni beklerken elli kişi laf attı. Çocuğun biri geldi, ay ne kadar tatlısın falan dedi.
Ya he he hep de bana denk geliyor.
O yanındaki kız kimdi diyorum Kimdi diyorum?
Ya eski bir arkadaş, eski. Ya kardeşim, ya senin yüzünden milleti sokaklıyorum ya.
Ya bu kadar idealdir yani. İdeal, daha ne olsun?
Evet. Bu havayı sevmemin sadece bir sebebi var. O da güzel fizikli kızların artık kapalı giyecek olması. Allah'ım onlara kimse bakmayacak. Bize de erkek kalacak.
Hadi ben çıkıyorum.
Motorla mı gidiyorsun?
Yok Mertcan, tansiyon aleti bu. Tansiyonumu ölçüyor.
Ölçüyor mu o ya?
Ölçüyor mu ya? Ölçüyor.
Havaalanında çalışıyorum. Orijinal ucuz parfüm alır mısın?
Sağ canım. Ya aşkım.
Senden ayrılıyorum.
Ne? Koçum ne demek senden ayrılıyorum? Bak abisi ben...
Ters yönden geliyorsun dayı. Arkamdaki de tersten girdi. Biz nasıl çıkacağız buradan? Ha, buyur o da tersten geliyor. Biz terste olmayalım. Tersteymişiz.
Oha, kızın numarasını buldum.
Nereden?
Sahibinden. Önceki sevgilisi koymuş.
Bir koyacağım ağzının ortasına yamulacaksın ha.
Baba bana yüz bin lira versene, arabayı değiştireceğim.
Hocam geç kaldım ama bu ders benim için çok önemli. Girebilir miyim?
Tamam girebilirsin ama yok yazıldı.
Aman.
Yağmur yağacak hırkanı al.
Yağar yağar. Kafamı sikeyim.
Demek ayrılmak istiyorsun. Hayır, ne ağlaması? Sus artık. Kapat lütfen, konuşamayacağım.
Kardeş bir lira çorba parası. Al dur. Tiner alacaktım, yalan söyledim.
Al lan.
Hangi ben de çalmak istiyorum ya.
Üstüne düşmen lazım. Abi büyük eve geçeyim diyorum ya.
Sırası değil Fırat.
İyi de ev küçük.
Oğlum sana bir şey söylüyorum ben.
Öndeki arabayı tahrik et.
Hemen abi. Bebeğim, bujiler meme yapmış.
Elif benden ayrıldı ya. Oğlum boş ver, sana kız mı yok ya?
Bak ya online bana yazmıyor ya. Ah şuna bak, şimdi de online değil. Ne yapıyor ki acaba?
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Sipariş veremeyen varsa buradan yardımcı olabilirim.
Doktor bey durumu nasıl?
Hastamızın kanında yüksek oranda alkole rastladık.
Verin de içecek abi.
Hagrid abi bu sucuklar ejderha etiymiş, doğru mu?
Doğru.
Vay amınıza koyayım be, sabahtan beri iki kangal yedim. Ya haramsa?
Tamam biz iki tane kurban keseceğiz işte. Biri bize, biri de kedi köpeğe işte, hayvan haklarını koruyacağız yani, yedireceğiz içireceğiz daha ne?
Kanka kıza hesap ödettirmem zaten. Ama elli bir çantasına bir atsın. O çanta bir çıksın meydana. O mücadeleyi göreyim. O ruhu bir hissedeyim ben, anladın mı?
Abi adamlar geldi, silahı masaya koydular, tehdit ettiler bizi.
Allah Allah ya.
Çok fena.
Oğlum neler?
Ablam bu gördüğün Alaaddin'in halısı. Neden satıyoruz? Alaaddin bir gün uçuyor bunun havada hararet yapmış, kızmış o da yenisini alacak.
Şurada nereye tıklayacağım, gel bir göster.
Ya ihtiyar pazar pazar kastın ha.
Abi bu bayram bir yere kaçma, seni kesiyoruz. İnsan kesilir mi ya?
Bayramınız mübarek olsun.
Abi dolarları bozdurayım diyorum.
Sakın bozdurma.
İyi de.
Oğlum bozdurma diyorsan bozdurma.
Arkadaşlarınız buralara hep sıçtı. Ne olur onlara söyleyin, bitsin artık bu savaş.
Şirin baba biz bir örgüt değil miyiz? Bak güçlü Şirin, ahçı Şirin, Şirin'e. Bana koyduğunuz ada bak. Yakışıklı değil ama Şirin ne ya?
Gözlüklüsün ya, kesin seni öldürecek. Ben de kaçarım orada. Aa, siktir, bende lens vardı. Ben kaçtım. Eyvallah kardeşim.
Yeah Ataberk, what did you do yesterday? I went to disco and I cut karı kız.
Bu bir soygundur. Doldurun pizzaları. Paralar olmasın. İstemezsin, sadece pizzalar. Adios. Bizim çocukluğumuz twerk'le geçti be Yavuz. Babaannem köyün en iyi twerk yapan kadınıydı. Bak videosuna.
Hiç anlamıyorum yani. Kurban falan. Şekilsiz çadır, pis kokuyor. Köyden falan geliyorlar. Ya bir işi de bensiz yap.
Hastalıkta ve sağlıkta ölüm bizi ayıracak.
Hastalıkta mı? Hastalıkta olmaz ben. E, kokar o be.
Kanka mangoda yüzde yetmiş indirim varmış. Hadi ya.
Oha oğlum duydun mu? yüzde yetmiş indirim var.
Başkan bir tokat at da karı kız kısmetimiz açsın.
Eyvallah kardeşim.
Ay Sefa.
O ne? Yaktın beni baş.
Görkem ciniyi kes la.
Ben bir ona yazılayım da.
Yardımcı olayım mı canım?
Hayırdır kardeş?
Ananı sikeyim.
Açışı oha inanmıyorum. Betül. Ay Cem burada. Ay ne yapacağım? Ay beni böyle görmesin. Valla kahretsin.
Ne alırdınız efendim?
Ee, ben bir İskender alayım.
Biz bir mercimek alalım kardeşim. Ne o suyu? O suyu bırak, mercimek alalım.
Doğa kardeş çok dertliyim, bırak uçsun notalar.
Telefon!
Ay gerizekalı, telefon zaten çalıyor. Sen ne bağırıyorsun?
Bunları bana verir misin?
Laf mı oğlum?
Bunu da.
Tamam.
Pencereydi.
Ekin de gel gel. Aman.
Ben güçlü görünmekten çok sıkıldım Zeynep. Artık
şunu bir açar mısın?
Al. Al. Al.
Kardeşim yanlış anlama da yengeye kaldırım taşı gibi diyorlar yani. Basan geçmiş, basan geçmiş. Sen bilirsin ama yine yengemiz ya.
Zayıflamak için yeşilliği keseceksin oğlum.
Ne alaka abi ya?
Lan zayıflasa inekler zayıflar. Öküz.
Ben her sabah senin suratını göreceğim ya. Çok sıkılacakmışım gibi geliyor bana.
Hapç! Lan niye çok yaşa demediler ki bunlar? Ölmemi mi istiyorlar?
Öndeki aracı takip et. Tamam abi. Ne yapıyorsun lan?
Ya abi git.
Kardeşim neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Ne bileyim ben. Amına.
Aa Sinan abi. İyidir. Bu akşam takılıyor musunuz? Hmm. <laughs> Gelsem. <laughs> Hayır.
Yakın arkadaşım diyorum. Güveniyorum sana. Sırrımı söylüyorum. Sen niye gidiyorsun onu bir başkasına söylüyorsun? Yavşak.
Yok abla biz okuyamadık ya. He? Yok parasızlıktan değil. Biz itiz çakalız, serseriyiz. Gitmedik okula ondan.
Ya Barış mı? Ya Eda bilmiyorum, biz onunla ayrıldık galiba. Yani yirmi gündür arıyorum açmıyor. Yani mantıklı düşününce. Ya of ya. Niye ki?
Kardeşim sen acı seviyordun değil mi?
Lan! Allah! Ya ne demek Gandalf amca ya? Frodo yüzük taşıyacak, biz yanında yancı. Karı kız Frodo'ya. Fırat gel.
Bana baksana sen bir. Kaç defa dedim sana çocukla görüşmeyeceksin diye. Kaç defa dedim ben?
Baba böyle ciddiye alamıyorum güzeli.
Bunun kırk beşi var mı? Fırat. Fırat.
Ama Berke hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç.
Yalnız renkler çok güzel.
Oğlum çok eğlendim. Ya görmez kimse. Gel gel gel.
Trakya'da çocuğa ne denir? Şşş ben bulacağım. Bebek, ergen, evet.
Ya be amına kodumu kızan be.
Sen gitar çalabiliyor musun ya?
Tabii ki çalıyorum abi.
Çal bakayım. Lan! Lan!
Ben Taksim'e çıkıyorum Nisa.
Bu kılıkla mı çıkıyorsun? Seni satanist mi olacağız?
Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi.
Kardeşim müsait misin?
Müsaitim, yolla.
Ah çok korktum be kardeşim. Bak mememden tazikli süt fışkırdı. Amına koyayım salağa. Alpay baban nerede be oğlum? Yine mi ağırda bu be? Bıkmadım eşekleri pandikleme bu. Huh.
Sağdakini vurduk, mermiyi tuttu. Vur şu Halil'i.
Akıllı olacaksınız oğlum.